<laughs> Şimdi bir kız çocuğuyla bir erkek çocuğu birbirine aşık oluyor ve sevgilisini bırakıp askere gidiyor. Askere gidince sevgilisini başkasına veriyorlar. Askerden kaçıyor. Geliyor, sevgilisinin düğün günü düğününden alıp kaçırıyor dağa. Ve orada Aptal Irmağı diye bir ırmak var. Şimdi baraj var. O ırmağa sel alıyor. Sel alırken selde el ele tutuşup boğuluyorlar. Gelinin evlenecek olduğu kişi çarşambaya sel aldı, ahıdını yakıyor. Çarşambaya sel aldı oradan geliyor. Bir yar sevdim, el aldı aman aman. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı aman aman. Elim koynumda kaldı. Bir ömür mutluluklar dilerim. Allah'a emanet olun.
Var ol amcam.
Geri arkadaşlar, geri. Beni öne çıkma.